Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine çatıdayız ama çatıda kuş yok maalesef. iki üç tane kuş var. Onlar da hasta. Kuşlar hep balkonda. Kuşları balkona indirdim. Balkona besliyorum. Şimdi arkadaşlar bu videoda e, ne çekeceğim biliyor musunuz? Şimdi e, kendisi yem yemeyen kuşlar, yani sallabaş, eser, yani hasta kuşlarınız oluyor ya. Onlar kendileri yem yemiyorlar, yiyemiyorlar. Onlara elinizle nasıl yem verirsiniz onu göstereceğim. Şimdi bir kümesimize geçelim. Bir tane hasta kuşumuz var. Şöyle bir geçelim. Bakın arkadaşlar. Böyle bir tane sallabaş bir kuşumuz var, tamam mı? Bunun tabii kanat kuyruk çektim ben. E, boyun tüylerini çekmek istemedim. Güneşte gezdiriyorum şimdilik. Bakalım elimle yem veriyorum. Şimdi arkadaşlar buna nasıl elimizle yem veririz onu göstereceğim. Bakın zaten elimden artık bana alıştı bu. Yem istiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yem kabınız var, tamam mı? Bunu koyun içine ama e, dışkısını içine yapmasın. Ona dikkat edin. Dışkısını içine yaparsa e, diğer kuşlar da bu yemlikten yem yediği için diğer kuşlar hastalık bulaşabilir. Arkadaşlar şimdi buraya koydunuz, tamam mı? Ben size şu videoyu nasıl çekeceğim? Şöyle yapsak olmuyor. Ee, videoyu nasıl çekeyim ben size? Bu arada biraz bulanık çıkabilir, kusura bakmayın. Kamerayı silelim bir. Evet. Arkadaşlar şimdi geldik. Ee, bunu nasıl sabitleyeceğim ya? Şöyle yapsam olmuyor. Kamerayı bir türlü sabitlemem lazım. Bir dakika arkadaşlar, ben videoyu durdurayım. Telefonu sabitleyeyim. Tekrardan videoyu başlatayım. Evet şimdi arkadaşlar böyle yaptık. Kusura bakmayın biraz e, az gözüküyor ama. Aa, kuş da sıçmış ya. Bir dakika. Tamam neyse. Bir şey yapmamış. Şimdi arkadaşlar kuşumuzu böyle aldık, tamam mı? Bak elimiz, elime alıştı zaten bu benim. Elimden yem istiyor. Şimdi bunun ağzını tek elimizle şöyle açıyoruz. E, bir elimize de yem dolduruyoruz, tamam mı? Bunun ağzına şöyle boşalttığımızda bu yiyor şimdi. Ağzına yem boşaltıyoruz. Sonra ya kamerayı sabitleyemedim ki. Kamera sabit olsa ben size daha heh. Bak şimdi böyle ya. Şimdi getirdik bunu. E, bir elimizde açtık şöyle. Sonra şöyle yemi doldurduk ağzına. Bakın şimdi tekrardan yem istiyor zaten. Kursağı doldu. Kursağını da şöyle hafiften şöyle şöyle yaparak geçsin. Tamamdır şimdi.
Şimdi biraz kursağına yem geçsin. Bakın kendisi yemeye başladı zaten. Kendisi artık yem yemeye başladı. Böyle bir yere bırakırsanız aslında o da kendisi yiyebilir ama elinize de böyle yem verebilirsiniz. Şöyle aldınız elinize biraz yem. Şöyle kursağına ağzından döktünüz. Bakın nasıl yiyor, gördünüz. Bakın şu anda kendisi de yem yiyor. Bakın gördüğünüz gibi şu anda kendisi de yemiyor. Arkadaşlar suda, suyu da nasıl içirirsiniz biliyor musunuz? Şimdi ben videoyu tekrardan durdurayım. Bir de nasıl su içirebilirsiniz buna onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar kuşu aldınız, tamam mı? Kuşun bakın boynu dönüyor şu anda. Bunun boynunu bir sabitleyin ilk önce. Sonra şöyle suluğun ya da suluk da olmasın, bardak olsun. Bardağa şöyle kafasını geçirin ya da suluğa. O zaten bakın kendisi içiyor şu anda. Bakın kendisi içiyor şu anda. Gördüğünüz gibi. Şu anda kendisi içti suyunu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Böyle bir bilgilendirme yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.